Hollanda'nın Lahey kentindeki Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkan bir başka isimse katliama önderlik eden Sırp Cumhuriyeti eski başkanı Radovan Karadziç'ti. on üç yıl kaçtıktan sonra yakalanan Karadziç'in sonu da farklı olmadı. O da soykırımdan sorumlu tutuldu.
End of
Toplamda kırk yıl hapis cezasına çarptırıldı.
nineteen ninety-two.
Ama yaralar hiç kapanmadı.
The chamber hereby sentences you, Radovan Karadzic, to a single sentence of forty, four zero years of imprisonment. Please be seated, Mister Karadzic.
Ne bi sjala ovako jako ova moja lijepa avlija. Ja bi svjetlo zvao mrakom da te nije avlija. Ne bi sjala ovako jako.